Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beraber ne yapalım? Bugün annem evde yok. Birazcık da acıktı karnım. Gelin bir konfleks yapmaz mıyız? Gelin hemen gidiyoruz. 1, 2, 3. Geldim arkadaşlar. Şimdi beraber ne yapıyoruz? Hemen konfleks yapıyoruz. Konfleksimi çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Çıkardım. Şimdi konfleksimi çıkardım. Tabak ve kaşık alıyorum. Tabak. Kaşık alıp geliyorum. Geldim. Aldım kaşığımı. Şimdi şurayı kapatalım. Hemen bir tane kokostar alıyoruz. Ve damla çikolata. Aldık bunları. Ben çikolatanı koyacağım ama siz kokostarı koyabilirsiniz. Ve sütümüz. Şöyle. Şimdi hemen konfleksimi koyuyorum. Buradan. Açıp geliyorum. Ve açtım arkadaşlar. Hemen dolduruyoruz buraya. Ve döktük. Şöyle. Şu konfleksimizi bir kenara koyalım. Şimdi konfleksimizin içine damla çikolata koyuyoruz. Birazcık. Bir avuç kadar. Şu kadar koyabilirsiniz. Ve bu kadar. Süt, star parçamız süt koyuyoruz. Ve koydum. Şimdi deniyoruz. Deniyorum arkadaşlar. Bakın şöyle gözüküyor. Ay döktüm. Tamam, sileriz. Bir aksaklık yaşadık. Bakın arkadaşlar, kardeşim Burak.
Arkadaşlar selam.
Şimdi deniyorum. Hı.
Böyle şöyle şarkı yapayım mı?
Yap.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane şarkı yapacağım.
Hızlı yap.
Ona da ilginç bir şey diyeceksiniz.
Hızlı yap. Tamam. Şimdi deniyorum.
Hmm. I'm so. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar, cornflakes'i ben de seviyorum.
Yeni bir Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Bye bye.
Ben de.